Hudutsuz Sevda yeni sezonda neler olacak? Ekranların sevilen dizisi Hudutsuz Sevda ikinci sezon finaliyle birlikte izleyicilere hem duygusal hem de aksiyon dolu anlar yaşattı. Ancak bu sezon finaliyle beraber dizide çok büyük bir değişim süreci başladı. Dizinin hem hikayesi hem de oyuncu kadrosu adeta baştan yazılıyor. Şimdi gelin Hudutsuz Sevda yeni sezonda neler yaşanacak, hangi karakterler kalacak, kimler diziye veda etti ve hikaye nasıl bir yöne evrilecek detaylı şekilde inceleyelim. Bu arada Zeynep'in vedasına üzülenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Hudutsuz Sevda 63. bölümüyle ikinci sezonunu noktalarken Karadeniz'deki hikayesini tamamladı ve yepyeni bir serüvene doğru yelken açtı. Halil İbrahim'in Karadeniz'deki yasa dışı örgütün kökünü kazması aslında büyük bir savaşın sadece küçük bir parçasıydı. Halil İbrahim bu örgütü bitirdikten sonra arkasında çok daha derin ve gizemli bir yapının olduğunu fark etti. Ancak Zeynep'in kaybı Halil İbrahim'in iç dünyasında büyük bir fırtına kopmasına sebep oldu. Sevdiği kadını kaybeden Halil İbrahim artık Karadeniz'de kalmak istemiyor ve hikaye İstanbul'a taşınıyor. Yeni sezonda hem Halil İbrahim'in hem de dizinin hikayesinin merkezi artık İstanbul olacak ve izleyicileri çok daha karmaşık, çok daha derin bir serüven bekliyor. Sezon finalinin ardından izleyicilerin kafasında oluşan ilk soru elbette ki Oğuz'a ne olacak oldu. Oğuz, Karadeniz operasyonunun başına geçecek ve Halil İbrahim'in yarım bıraktığı görevi devralacak. Ancak Oğuz'u yeni sezonda ekranda sıkça görmeyi beklememek gerekiyor. Oğuz karakteri hikayeye ara ara telefon görüşmeleriyle dahil olabilir. Ama esas olarak odak noktası Halil İbrahim ve onun İstanbul'daki yeni mücadelesi olacak. Belki ilerleyen bölümlerde Oğuz'u yeniden aktif olarak sahnede görebiliriz. Ama bu ilk etapta pek olası görünmüyor. Dizinin yeni sezonunda hikaye, derin devlet, gizli yapılar ve istihbaratın perde arkasında dönen oyunlar üzerine odaklanacak. Halil İbrahim artık sıradan bir düşmana karşı değil, görünmeyen bir güce karşı savaşacak. Yeni sezonda Kurtlar Vadisi ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizilerinden tanıdığımız güçlü karakterin benzeri figürlerin Hudutsuz Sevda evrenine katılacağını ve hikayenin çok daha geniş bir alana yayılacağını düşünüyorum. Böylelikle dizimiz yalnızca bir intikam ve aşk hikayesi olmaktan çıkarak büyük bir operasyon dizisine dönüşecek. Kod adı Halo olarak kulislerde konuşulan yeni sezon isminin dahi bu değişimi simgelediğini söyleyebiliriz. Peki Halil İbrahim yalnız mı kalacak? İzleyicilerin merak ettiği bir diğer konu da Halil İbrahim'in yeni bir kadın partnerinin olup olmayacağıydı. Evet arkadaşlar, yeni sezonda Halil İbrahim'in yanında yer alacak ve onunla birlikte hem operasyonlarda hem de hayatın içinde mücadele edecek bir kadın karakter olacak. Üstelik bu partner sadece duygusal anlamda değil, aksiyon sahnelerinde de Halil İbrahim'e eşlik edecek. Sosyal medyada bu karakter için Afra Saraçoğlu ve Deniz Baysal gibi isimler konuşuluyor.
Ancak benim düşüncem bu karakter için Deniz Baysal'ın çok daha uygun olacağı yönünde. Deniz Baysal'ın özellikle aksiyon dizilerindeki tecrübesi ve sahnelere kattığı gerçeklik dizinin yeni dönemine büyük bir artı kazandırabilir. Üstelik Deniz Can Aktaş ve Deniz Baysal arasında yakalanacak kimyanın diziye olumlu bir hava getireceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim uzun zamandır izleyicilerin dilinde olan amca karakterine. Bu karakter ilk sezondan bu yana hep bir şekilde kulislerde, izleyici teorilerinde ve tahminlerde gündeme geldi. Ancak dizinin iki sezonu boyunca bu karakteri hiç görmedik. Yeni yazılacak hikayede amca karakterinin artık diziye dahil edileceği çok güçlü bir ihtimal. Çünkü Halil İbrahim'in yeni yolculuğunda ona yol gösterecek ya da onu şaşırtacak, onun geçmişine dair sırları açığa çıkaracak bir figür gerekiyor. Her ne kadar Mecnun Binbaşı Halil İbrahim için bir mentor olsa da amca karakteri bambaşka bir anlam taşıyacak. Ve dikkat, bu karakterin iyi biri olmayabileceğini de unutmamak lazım. Amca karakteri Halil İbrahim'in hem geçmişiyle hem de kaderiyle yüzleşmesini sağlayabilir. Peki bu rol için kim uygun olur? Kulislerde ismi sıkça geçen iki güçlü oyuncu var. Oktay Kaynarca ve Musa Uzunlar. Her ikisi de bu tür rollerde izleyiciyi etkilemeyi başaran karizmatik ve güçlü duruşlarıyla bilinen isimler. Özellikle Musa Uzunlar'ın gizemli ve soğukkanlı duruşu bu role cuk oturabilir. Tabi bu tamamen resmi açıklamalarla netleşecek bir konu. Ancak beklenti büyük. Çünkü bu karakterin hikayeye girişi dizinin gidişatını tamamen değiştirebilir. Yeni sezonda eski kadrodan sadece Halil İbrahim, Fikret, Yahya ve Binbaşı Mecnun kalacak. Bu da dizinin gerçekten bambaşka bir yöne gideceğinin en büyük işareti. Karadeniz hikayesinin tamamlanmasıyla birlikte dizi artık büyük şehrin karmaşasında, İstanbul'un karanlık sokaklarında ve devletin görünmeyen yüzünde geçecek. Halil İbrahim'in mücadele edeceği düşmanlar artık daha güçlü, daha sinsi ve daha tehlikeli olacak. O eski bildiğimiz hudutsuz sevda artık başka bir şeye evriliyor. Hudutsuz bir mücadelenin hikayesine. Elbette tüm bu değişiklikler beraberinde yeni dostlar, yeni düşmanlar ve bolca aksiyon getirecek. Halil İbrahim'in içine kapanacağı ve Zeynep'in vedasının acısıyla bir süre yalnız kalacağı bir dönem olacak. Ama ardından yaşayacağı bir olay ya da devlet tarafından verilen çok gizli bir görevle yeniden sahalara dönecek. Bu dönüş öyle bir dönüş olacak ki Halil İbrahim'in hikayesini baştan yazacak. Çünkü karşısında artık sadece bireysel düşmanlar değil, devlet içinde devlet olan yapılar ve derin güçler olacak. Öte yandan Zeynep'in vedası ile ilgili senaristlere bir serzenişim olacak. Evet, bu yeni hikayede Zeynep'e yer yoktu. Çünkü zaten dizimizin adından da anlaşılacağı üzere Zeynep'le Halil İbrahim'in aşkı her zaman hudutsuz bir aşk olarak kalacaktı. Yani bu ikili hiçbir zaman birbirlerine tam anlamıyla kavuşamayacaklardı. Ve zaten Halil İbrahim'le Zeynep'in en mutlu gününde Zeynep'in sonu geldi ve Zeynep hayatını kaybetti. Ancak bunun Didem'in elinden olmasına gerek var mıydı?
Biz izleyiciler olarak sezon boyunca Didem'in bir an önce sonunun gelmesini beklerken Didem çok sevdiğimiz Zeynep'in sonunu getirdi. Bana göre burada yanlış bir karar verildi. Zeynep'in sonunu daha azılı bir düşman getirseydi bu yeni sezonda Halil İbrahim'e bir intikam hikayesi yazılmasına sebep olurdu. Ancak burada Zeynep karakteri bu şekilde harcanmış oldu. Ayrıca şunu da unutmamak lazım. Diziler açısından en önemli konu reytingler ve yurt dışı satışları. Eğer dizimiz yeni sezonunda reytinglere güçlü bir şekilde giriş yaparsa ilerleyen bölümlerde hikayesini çok daha genişletebilir ve dizimizde daha güçlü oyuncular görebiliriz. Bundan dolayı Hudutsuz Sevda'nın yapım ekibi burada bir risk aldı. Ya dizimiz bu hikayesiyle final yapacaktı ya da yepyeni bir hikaye ve yepyeni bir isimle ekranlara yeni bir soluk getirmeyi hedefleyecekti. Ve dizimizin ekibi bu riski alarak ekranlara farklı bir hikaye koymaya amaçladılar. Dizimizin yeni sezonu muhtemelen Eylül ayında yayınlanacak ve Eylül ayı ile beraber kod adı Halo olacak dizimizi ekranlarda göreceğiz. Son olarak izleyiciler şunu çok merak ediyor. Dizi tamamen başka bir diziye mi dönüşecek? Bence evet. Hudutsuz Sevda artık bu hikayeye uymuyor ve bu nedenle kod adı Halo şeklinde anılan yeni bir isimle yoluna devam edebilir. Ancak her ne olursa olsun Halil İbrahim'in hikayesi kaldığı yerden devam edecek ve izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Şimdi sözü size bırakıyorum. Yeni sezondan beklentileriniz neler? Amca karakteri sizce kim olmalı? Halil İbrahim'in partneri için hangi oyuncu daha uygun? Yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka paylaşın.